Bugünkü konumuz altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde meydana gelen yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremle alakalı olacak ki ardından on üç kırk altıda da yedi nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Hepiniz biliyorsunuz. Yaklaşık bunun üstünden iki ay geçti. Takip edenler varsa aranızda ilk gün Hatay'a geldim ve Hatay'da bir hafta kaldım arkadaşlar. Yardımlarımızı elimizden geldiğince yaptık. Sivillerin yapabileceği bir şey olmadığı için ben geri evime dönmüştüm. Fakat artık alıştık, unuttuk veya alışmaya çalışıyoruz. Sosyal mecralarda artık paylaşılmadığını fark ettim. Merakımdan dolayı yardım lazım mı? Bunu kendi gözlerimle görmek için Hatay'a geldim. Yine Hatay'dayım. Son durumu sizlerle birlikte ben de göreceğim. Birlikte gezeceğiz. Son durum neymiş, ne ihtiyaç varmış, bunların hepsini öğreneceğiz ve elimizden geldiğince tekrardan buraya yardımlarımızı yapmaya çalışacağız. Böyle bir video başlattım. Dün Antalya'dan çıktım. on üç saatte otostopla geldim Hatay'a. Gerçekten şanslıydım. Normalde bir gün sürer sanıyordum. Otobüsle bile on beş saat falan gösteriyor. Şimdi şu karşıda insanlar ev taşıyor. Normalde burada böyle bir güzel bir bina vardı. Tam çökmüştü. İçine girmeye ben çok tereddüt ediyordum. Bazı arkadaşlar girdi. Merdivenlerde hep vefat edenleri görmüşlerdi. Günaydın. Ah. Günaydın komiserim, kolay gelsin.
Bir de komodinler var, indir iki komodini.
Şu an Hatay'ı tanıyamıyorum. Hızlı yol kat etmişiz. Enkazlar neredeyse kalkmış. Gördüğünüz gibi araziler e, kamyonlar tarafından düzeltmeye çalışıyor. Ki sabah saat şu an yedi buçuk olduğu için yavaş yavaş başlayacaklar işte sanırım. Yıkılacak olan binalar var. Görmüş olduğunuz gibi. Onları yıkacaklar. Abi selamünaleyküm. Buralı mısınız abi?
Yok.
Son durum nedir burada ya?
Paşam öncelikle hoş geldin.
Allah razı olsun.
Bu arabaların hepsi Kayserili, biz Kayserliyik.
Vay, evet abi.
Biz de AFAD adına çalışıyoruz.
Hı hı.
Bugün tatil.
Bugün tatil, evet.
Son durum şu Vakıflardan başladı şura Cumhuriyet Caddesi.
Hı hı.
Bura Vakıfların bölgesi.
Evet.
Ben de emekli itfaiyeciyim.
Abi sağ olasın, teşekkür ederim. Ellerinize kollarınıza sağlık. Hakkınızı helal edin vallahi.
Bugün tatil. Ya bura anlatamam ya.
Haşat haşat.
Abi bitik değil mi?
He haşat.
Sanki savaştan atom bombası düşmüş.
Şura on bir kilometre gider böyle. on bir kilometre böyle bu.
Evet.
Sen ilk gelenlerdensin değil mi?
Evet evet abi.
Biz de Maraş'a geldik ilk önce.
Maraş'a değil mi? Orası da nasıldı abi? Orası da.
Kayseri'ye en yakın yer ora. İlk koşan biz olduk.
Hmm.
Yani haşat yani abi ya.
Aşağıda çayımız mayımız var.
Aşağıda.
Tamam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Yardım ne lazım? Ondan sonra iki gün üç gün kalır giderim. Hadi görüşürüz abi. Bu kamyonların hepsi Kayseri'den gelmiş. Kayserili arkadaşlara selam olsun.
Baksana şu binaların hepsi yıkılacak. Toz gibi aşağı düşmüş. Belki burası sekiz dokuz katlı ama şu an beş katlı, dört kat aşağıda. Buraların hepsi boş fakat kaldırılmadan önce hepsi böyle binaydı. Moloz yığınıydı. Yine tabii ki de bu binalar da yıkılacak. Yani baksana buzdolabında daha yemekler, eşyalar duruyor. Kerpiççi Hoca Apartmanı iki bin on yedide yapılmış. Bu deprem öyle unutulacak bir deprem değil. on bir şehrimizi vurdu ve buraya gelirken bir tane Kahramanmaraşlı abiyle geldim. Yani Kahramanmaraş'ta da hayat e, hani normale döndü mü diye sorduğumda normale hiçbir zaman dönmez de insanoğlu en kötü özelliği alışmak dedi. Alışıyorsun dedi. Tabii dedi gece yatarken yine düşünüyoruz biz o anları ama dedi ölmedikten sonra dedi yapacak bir şey yok, bir şekilde yaşıyorsun dedi. Tam da onun dediği gibi birinci dereceden de olmasa ikinci dereceden bu acıyı hissettim ilk günden beri burada olduğum için. Ben buralarda biraz keşif yapacağım. Daha sonra çadırlarda bulunan çocukların yanına giderim. Onları sevindiririm. Oyunlar oynarız. Bir şekilde kendime yardım edebileceğim bir şey bulacağım. Onun öncesinde de enkazlar kalkmış mı? Hayat Hatay'da nasıl devam ediyor? Bunları bir görelim istedim. Günaydın abi, kolay gelsin. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Şu an enkaz kaldırma var sadece.
Sadece enkaz kaldırma var.
Toplayacaklar her şeyi. Yıkacaklar bunları zaten hepsini.
Bunlar ne zaman yıkılır peki abi? Yani değil mi?
Zor biraz artık. Uzun yıllar alır bence.
Yardım edecek bir şey var mı kardeşim? İçeriden bir şey alınacaksa falan tırmanabilirim yani. Ha, tamam, nasıl inecek babam? Babam mı abin mi? Ha tamam, tamamdır. İstersen kalayım, yardım edeyim. Ağır bir şey yok değil mi? Tamam, okey, görüşürüz, sağ olasın kardeşim. Yani molozlar yavaş yavaş toplanıyor. Şurada görüyorsunuz bakın daha toplanacak molozlar var. Bu binaların hepsi yıkılacak. Şimdi olayı sizin daha iyi anlamanız için bir görüntü göstereceğim. Bakın. Burası bomboş, görüyorsunuz değil mi? Fakat burası önceden binalarla doluydu. Yani şu ayakta duran, yıkılmayı bekleyen binaların aynılarından düşünün. Etraf böyle binalarla doluydu ve kaç tane bina ayakta kalmış ki bu ayakta kalanlar da yıkılmayı bekleyenler. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Efendim? Abi ben e...
Yönlendiren ya da geldiğine dair, getirttirildiğine dair var mı bir evrak?
Bir dakika abi de.
Ya da ikamet falan burası mı?
İkametgahı Antalya. Ben otostopla geldim buraya. Kendi gözlerimle görüp konteynerlarda şimdi saat onda bu e, Hatay spor tesislerinde konteynerlar varmış. Oradaki çocuklara şimdi şov falan da düzenleyeceğiz. Abim evini toplamış gidiyor. Günaydın abi, kolay gelsin. Sokakta görüntüler hep aynıydı. Hayatta kalanlar bir mücadele içinde toparlanmaya çalışıyorlardı. Ama çocuklar neyin olduğunun bile farkında değildi aslında. Onlar sadece oyun oynamak, ilgi görmek ve sevgi görmek istiyorlardı. Devran abi ve ekibi çok güzel bir hayra vesile olup topladıkları çocuklara özel yardımlarla çadır ve konteyner kentlerde süper kahramanlar ile gösteriler düzenleyip hediyeler dağıttılar. Ben de onları bir ziyaret ettim. Orada da birkaç bir şeyler çektim. O gün çok güzeldi. Çocukların eğlendiğini görmek bizim de yüzümüzü güldürdü. Şu anda <laughs> Duman ne yapıyorsun? Aa, batırdın.
Sürü ne getirdim biliyor musunuz? Hediyeler! Hediyeler! Herkes eğlenecek. Bir tane daha istiyorum. Isabella.
<laughs>
Evet, benim şarkım Isabella. Herkes güzel dans ediyor çünkü. Isabella, seninle mezara ben.
Açılma açılma, kapat. Gel sen kapat kapat arayı. Kapat kapat. Tut. Hadi gel. Gel. Tutacak mısın? Lollipopunu bak cebine koy gel. Ee, okey tamam. Geç. Tutun. İkiniz tutun. Hadi bakayım. Hadi kanki geç. Geç. Beraber. Dur. Kanki beraber. Beni yalnız bırakmayın. Beni yalnız bırakmayın, beraber. Geç. Geç pardon. Dur. Geç geç geç. Kanki geç. Gel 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 gel. Kanki zıpla oyna, bugün oynama günü. Beni yalnız bırakmayın bak ha. Utanıyorum ben. Tamam.
El ele tutuşmak beraber zıplayacağız, hazırlanın.
Zıpla zıpla. Zıpla tutun. Tut zıpla zıpla zıpla. Bozma. Tutun tutun tutun. Tut, bırakma sen bunu. Bu bırakıyor, tamam mı? El tut el tut el tut. Bekle, seni şuraya alıyorum. Geç. Hemen buraya. Gel gel geç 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 kanki. Gel gel hızlı hızlı. Tutuş tutuş tutuş. Tamam okey. Hemen. Hayır bak şu işte ya. Şu aradan bak, şu aradan şuraya da.
Daha iyi oluyor da, da yapamadım şu an. Gördün mü? İşte bu daha iyi, o daha iyi kanka.
Bu daha iyi.
Aynen. Çal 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 çal.
Çek komutanım. Komutanım. Komutanım.
Al kanki.
Parmaklarım yok.
İyi kazandın. Kay, kay, kazanmasaydın sana vermeyecektim paranı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Herkes bir daireye.
Normalde hiç zıplamazsın ama bir zıpladın var ya. Çok komik gözüktü.
Abi.
Ne oldu?
Her yerim köpük.
Dur çıkartayım böyle sen. Sen bayağı dans ediyor musun ha?
Ay bebeklerim.
Ne yapacağım bunlar? Hep birlikte.
İki, üç.
Oo! Süper, bravo. Evet, aslında olmadı. Daha iyisi yapılabilir.
Evet.
Aynen.
Herkes yuvarlak yapıp en ortaya böyle yerden kaldırsa.
Aynen. Ha, işte bu. Kardeşim bir gün ajanı, ajanı büyütüyorum, seni alıyorum. Daha sonra sokaklara dönüp orada hala evlerinde yaşamayı sürdüren insanlarla muhabbetler ettim ve hepsi birbirinden doluydu. Yani anlatacak o kadar çok şeyleri ve ihtiyaçları vardı ki beni görünce konuşmaya başlıyorlardı. Ben de onları kırmadım. Onlarla birlikte birkaç sohbet ettik.
Yavrum bazıları yapıyor, bazı ay hafifledi, eskiye göre çok hafifledi.
Şimdi nasıl abla? Aleyküm selam abi, hoş bulduk.
Gel otur, gel buyurun.
Allah razı olsun abi, gidiyorum şimdi dolaşıyorum.
Gel buyur kahvemizi.
Allah razı olsun abla.
Vallahi yavrum gel.
Hangi vakit AFAD hazırlık yaptı.
Vallahi yok yok. Aleyküm selam abi, merhaba. İyi, teşekkürler.
Bir şey getirmedi.
Mesela ben ne yazdım, ne yazmayı bilirim.
Eyvallah.
Öyle kaldı.
Bak şu çadırı var ya, e, Papaz Ali getirdi bize bu çadırları.
Hı hı.
Bir tane Hristiyan.
Hristiyan arkadaş. Yani, yani o önemli değil de yani
Hı hı.
Yardım etti yani bize.
sonuçta çok
Gönüllü bu.
Yani ortalık
efendi dürüst bir insan.
Gönüllü.
karışık öyle diyeceğim.
Kendisi gönüllü.
Evet. Burası Hatay'ın sanayi sitesi. Görmüş olduğunuz gibi bu enkazlar da e, daha kaldırılmayı bekliyor.
Hala çadır eksiği var.
Hala var mı abi çadır eksikleri ya?
Eksiği var. Ee, geçen fırtına çıktı. Çadırların bir kısmı kullanılmaz hale geldi.
Hmm, uçtu yani onlar da.
Evet. Fırtına bayağı etkiledi o aslında. Bak şurası üç üç katlıydı.
Hadi ya.
Bir tane apartman var, beş katlıydı. Şu boya gelmişti. Geri kalanı toprak almıştı. İçinden sağ çıkan olmadı. kırk kişi falan öldü.
Onu beş kişiye çarpacaksın.
Doğru.
Yarısı da kurtuldu desen yine iki yüz bin falan yapıyor. Suriye'de on bir yıl boyunca savaş oldu, böyle olmadı yani. Bu manzara yok.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Bu da bir buçuk dakikada yani.
Buralar ne zaman temizlenir böyle?
Vallahi bilmiyorum. Bilsem yani bir ay, iki ay Allah bilir.
Siz ne zamandan beri çalışıyorsunuz?
Ben buranın sahibiyim.
Hadi ya.
Burası benim evim. Yapacak bir şey yok. Benim fotoğraflarım.
Senin mi o?
Ha, benim.
Al işte. Yardım edecek bir şey var mı abi? Yardım edecek bir şey artık yok.
Allah
Yani hakkınızı helal edin abi, sağ olasın. Görüşürüz. Merhaba, ne haber? Ben de konteyner kentleri de ziyaret edip evime döndüm. Deprem oldu, bitti. Yardımlarımızı yaptık. Evet ama bunu devamlı olarak sağlamalıyız. Çünkü onların bize gerçekten ihtiyacı var. YouTube'da fazla aktif olamıyorum, en azından Instagram gibi. Oraya gitmemdeki bir diğer sebep ise bir etkinlik düzenlemek istiyorum. Eğer siz de Instagram'dan beni takip ederseniz şimdi şu anda düzenleyeceğim etkinlikte bir yardımınız dokunabilir, bir çocuğun yüzünü de güldürebilirsiniz. Birlikte güzel bir etkinlik düzenlemek için çalışıyorum. Umarım bunu hep birlikte başaracağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah böyle bir felaketi bir daha ülkemize göstermesin diyerekten videoyu kapatayım artık.